Daha küçücük çocuklar ilkokul çağındalar. Annelerinin makyaj ürünlerini alıp ciltlerine sürüyorlar. O anları videoya çekiyorlar. Sosyal medyada paylaşıyorlar. Uzmanlardan da ciddi uyarılar var. O küçücük yaşta cildinize sürdüğünüz ürünler kimyasallarla dolu diyorlar.
Daha küçücük çocuklar, yaşları belki sekiz, belki dokuz.
Kendimi gördüm. Ben de böyleydim.
Annelerinden gördüğü o kremleri, makyaj malzemelerini alıp kullanıyorlar.
Yaşayın.
Oho, her şey yapıyor.
Bazı videolarda yanlarında anneleri de var. Anne kız çok güzel vakit geçiriyorlar, çok güzel aktivite yapıyorlar gibi görünse de.
Önermek veya süslü bir şekilde göstermek hiç uygun değil. Gelişmeyi de bozuyoruz.
Çünkü o sürdükleri ürünlerin içinde kimyasallar var.
Çoğunda asitler, parfümler, kimyasallar mevcut.
Dudak dolgusu yaptırmak için müracaat eden çocuklar var. Daha on üç on dört yaşında.
Sosyal medyanın da etkisiyle büyümeye bir özenme davranışına giriyor.
Uzmanlara göre çocukların cilt ürünlerine artan ilgisi tehlikeli.
Sakıncalı olan kısım annelerinin ürünlerini çocukların kullanması. Çocukların çünkü zaten cildi oldukça hassas.
Kız çocukları çok meraklı böyle şeylere.
Sosyal medyada görüyorlar, özeniyorlar ama kullandıkları kremlerin ciltlerinde geri dönülmez etkiler yaratabileceğine dair uyarılar var.
Alerjik reaksiyonlar, egzamalar, ciltte tahriş, cilt bariyerinin bozulması gibi reaksiyonlarla karşılaşabiliyoruz.
Seviyoruz, ne yapalım?